Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Yok, götürmedim daha. yüz metre ileride bir bas bakayım ani frene. Panik fren yap bakayım. İlerle, panik fren yap.
Faruk yavaşla. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım. Faruk.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok.
Bir şey yok. Oğlum sen oraya...
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Tamam bak.
Nasıl atladın üstünden ya?
Evet, ananı s- Abi bura durak değil daha. Bir dakika dur. Abi demeye çalıştım, burası durak değil. En azından bir yolcu indiriyorsan.
Buradan durak var mı peki? Onu sor.
Dörtlü yakman lazım abi.
Neyi dörtlü yakacağım?
Görmemiştim ya.
Yo yo, senlik bir şey yok kral.
Tamam.
Hayır, sadece abiye söylüyorum yani.
Kırmızı ışıkta bekliyorum ben.
Tamam.
Arada niye giriyorsun sen?
Abi buradan giriyorum ben, sana bir zararım yok.
Arkaya bekleyeceksin.
Tamam, yolcu indiriyorsan dörtlü yakman lazım abi. Böyle mi tepki vereceksin?
Bin motoruna.
Allah Allah ya.
Canımı sıkma benim.
İyi tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ben bu kaydı trafiğe götüreyim, görüşürüz. Ben bu tra ben bu kaydı trafiğe götüreyim, görüşürüz diyorum. Tamam mı? Madem çok biliyorum böyle her şeyi, görüşürüz. Al plakamı al, sıkıntı yok. Geri zekalı mal. Oruç. Tövbe Allah'ım tövbe ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Abi ben dönüyorum. Daha sağından sağından geliyorum.
Abla motor gitmiyor yani, ben en sağdan gidiyorum ya.
Ama ben de sağdan geliyorum ya, sen benim önüme kırıyorsun.
Yani şuradan çıktım buraya döneceğini ben bilemem abla.
Ama sinyal veriyorum ben.
Abla sen yanımdan geçerek sinyal veriyorsun. Ben buradan gidiyorum, arkamda bekleyeceksin o zaman benim.
Sen benim kırdım yalnız.
He?
İyi misin onu söyle bana.
Benlik hiçbir sıkıntı yok.
İyiysen problem yok.
Benlik bir sıkıntı yok abla. Yok, sıkıntı yok. Yok, önemli değil abla. Benim hiçbir şey yok. Yok vallahi hiçbir şeyim yok. Senlik bir sıkıntı yok. Yok vallahi hiçbir şey yok abla.
Motorunda bir şey var mı?
Motor önemli değil. Önemli olan cana gelmiş. Sıkıntı var zaten orada. O önceden vardı. Ondan yana sıkıntı olmaz. Sende sıkıntı var mı abla?
Tamam, bende de hiçbir şey yok. Problem yok. Yok yok, onlardan bir şey olmaz. Ufak tefek şeyler olmaz.
Tamamdır o zaman.
İyisin değil mi?
Yok iyiyim abla, sıkıntı yok. Yok durma.
Oradan döneceksin. Oradan döneceksin. Hayır. Hayır, geçeceksin. Döneceksiniz oradan. Tamam. Nasıl istersen. Hiç fark etmez. Hemen çağırıyorum.
Allah belanı versin. Beni görmüyor musun? Abi beni göremiyor olamazsın. Beni göremiyor olamazsın ya. Bilerek yapıyorsun. E niye o zaman üstüme? Bak bu ayna niye var?
Arkamdan gelmiyor.
İyi de ben arkanda mıyım? Yanındayım ben senin ya.
Cenk.
Efendim?
Arkamdan gelmen gerekiyor.
Neden?
Yanıma gelirsen
İyi de sen sağ şeritte değilsin ki. Sol şeritte de değilsin. Orta şerittesin.
orada arkamdan gelmen gerekiyor.
Neden? Neden? Öyle bir zorunluluk mu var? Neden?
Orada duramazsın mesela. Arkada durman lazım.
İyi de sen benim üstüme geliyorsun ya. Kameram var bak, göreceksin kendini sen.
Gideriz, gideriz bir günde değil mi? Değil mi lan?
Efendim abi?
Bir gideriz bir günde.
Haklısın abi. <laughs>
Sende yok mu lan?
Paket mi?
He.
Yok abi.
Sen niye paket taşımıyorsun oğlum? Para kazan.
Abi bununla taşınır mı?
Şimdi abi ya para kazanıyoruz.
Aa kaçtı mı?
Lan oğlum gerek yok ona ya.
Oo.
Vallahi kaçtı.
O kaçamaz.
Plakası da açıktı bir de.
Kaçamaz da plaka belli de işte.
Ne yapıyorsun lan sen? Göstereceğim ben sana.
Dur amca tamam dur. Yola mı çıkacaksın? Yola mı çıkacaksın? La bir dur alayım da öyle çık, dur bir. Bak yola mı çıkacaksın diye soruyorum sana. Abi geri gideceğim dedin, yola çıkacağım demedin ki. Allah Allah. La abi zaten müsaade ediyorum ben ona. Tövbe yarabbi ya Resulallah'ım ya.
Sana ya.
Oha ya! Oha!
Ramazan anneni kaçırayım yavrum. Evladı altıma s**eyim. O nasıl bir ses ya?
La yirmi düştüm yirmi aya. Nasıl insansınız ya? Tabancanın ucu koptu. Tabancanın
İndik indik. <laughs> İndik indik çay.
Görmüyor musun, adam geliyor abi ya. Arkadan nasıl geliyor bu abi?
Tebrik ederim, çok güzel bir soru sordunuz.
Neyse sende bir şey yok. Sende bir şey var mı kardeşim? İyi misin? Koluna moluna bir şey oldu mu? Oldu amına koyayım. Bak ne yap biliyor musun? Git su dök oraya biraz.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti.
Dört olmuştu. Ya işte gideceğim, döneceğim, olmayacağım. Görüşürüz.